Kıymetli kardeşlerim, biliyorsunuz ki Kurban Bayramı namazı ve Ramazan Bayramı namazları senede toplam iki defa olduğu için bu namazları tekrar tekrar hatırlatmakta fayda oluyor. Kurban Bayramı namazı, Cuma namazının farz olduğu kimselere vaciptir. Yani bir kimse efendim Cuma namazı kılması üzerine farzsa o kimsenin bayram namazı kılması vaciptir. Nasıl kılınır? Birinci rekatta 3 tekbir ziyade vardır. İkinci rekatta da 3 tekbir fazladan tekbirler vardır. İlk olarak Kurban Bayram namazı veyahut da Ramazan Bayramı namazı kılmaya diye niyet ediyoruz. Allahu Ekber diye tekbir getirdikten sonra efendim ellerimizi bağlıyoruz. Sübhaneke'yi okuyoruz. Subhaneke Allahümme ve bihamdike ve tebareke esmuke ve teala cedduke ve la ilahe gayruk. Ve sonra Allahu Ekber deyip elimizi kenara salıyoruz. Bir. Bir daha Allahu Ekber diyoruz, elimizi kenara salıyoruz. İki. Üçüncü tekbirde Allahu Ekber diyoruz, ellerimizi bağlıyoruz. Cemaat olarak biz hiçbir şey yapmıyoruz. İmamı dinliyoruz. İmam ne yapıyor? Fatiha'yı okuyacağı için Eûzü Besmele çekiyor. Fatiha ve Zamm-ı Sure okuyor. Ruku ve secdeye normal gidiyor. Ayağa kalkıyor ikinci rekatta. Yine imam Fatiha okuyacağı için bu sefer ikinci rekatta ya Besmele ve Fatiha bir de Zamm-ı Sure okuyor. Sonra tekbir getiriyor. Allahu Ekber diye elini kenara salıyor. İkinci daha bir daha tekbir getiriyor. Yine elini kenara salıyor. Üçüncü tekbir getiriyor. Yine elini kenara salıyor. Dördüncü tekbir getirerek rüküye gidiyor. Evet. Rükû rükûdan doğru oluyor tabi. Secde ve normal ettehiyyatü'yü okuyarak sağ ve sola selam veriyor. Bayram namazını bu şekilde eda etmiş oluyor kıymetli kardeşlerim. Şimdi bu bizim aklımıza nasıl kalacak? Anadolu'da şöyle bir tabir var. İki salla bir bağla, üç salla bir yolla. Yani birinci rekatta iki kere elimizi kenara salladık. Üçüncüsünde ne yaptık? Bağladık. İki salla bir bağla. İkinci rekatta ise üç kere elimizi kenara salladık. Dördüncüde de ne yaptık? Yolladık. Yani vücudumuzu yolluyoruz. Bayram namazı vaciptir. Peki bayram namazından sonra imkanımız varsa aziz kardeşlerim, İmkanımız varsa, vaktimiz varsa o hutbe sünnettir. Sünneti eda etmeye çalışalım. Dinleyelim 5 dakika hutbeyi dinleyelim ve efendim sünneti de ihya etmiş oluruz. Ama hem ben bayram namazına efendim hutbesine katılıp hem de konuşmam bu uygun değildir. Hutbe esasında susacağız. Şimdiden hepinizin efendim bayramını da tebrik ediyorum. Rabbim en güzel bir şekilde bayramı geçirenlerden eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.